Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün yine bunlarla oynayacağız.
Sürpriz paketlerimiz var arkadaşlar. Gelen hediyelerimizi açıyoruz.
Şimdi önce bunu açalım.
Evet, onu açalım. Hadi Ceylin, Emir'e yardım eder misin?
Benimkini açalım. Benimkini açalım.
Başlıyorum.
Benimkini açalım.
Buldum. Oley.
Pijamaskeliler küllah şekerimiz açılıyor. Bakalım içinden neler çıkacak.
Mis gibi şeyler, şekerler çıkar.
Hop, küllahımız açıldı. Aa, oradan bir top gibi bir şey çıktı Emir.
Bizim gibi açtım.
Ceylin, bakabilir miyim?
Tabii.
İçinden neler çıktı hemen bakalım. Pijamaskeliler, patlayan şeker. Pijamaskelilerin içinden ne çıktı? Kalp şekerler çıktı. Bir tane bu şekilde şekerimiz çıktı küllahımızın içinden.
Yeah!
Topumuzun içindense oyun hamurları, güzel kelebek,
Patladı. Patladı da gitti.
bir tane sticker çıktı. Emir'in küllahının içinden bir tane de adam hamuru çıktı.
Aa, bunlar da çıktı.
Hamur keseceği bunlar.
Evet.
Evet, güzel şeyler çıktı.
Git adam.
Şimdi küllahımızın içine bunları böyle koyalım.
Ay. Bu ne? Kelebek.
Şimdi ben mi açıyorum?
Evet, şimdi Ceylin açıyor. Evet Ceylin'cim.
Açabilirsin.
Açabilirsin bakalım.
Açma yerini arıyorum.
Tamam.
Bulamazsam elimle açacağım ve bulamadım. Teyzeciğim makas verir misin? Aa, gerek yok.
Açıldı, açıldı. Benim açtığım gibi aç.
Evet, Ceylin'in de paketi açıldı.
Böyle kır, sonra pat yap.
Bir Hello Kitty'li oyun kartı daha. Evet, neler var?
Geçen videomuzda çıkmıştı.
İğneler var, Hello Kitty var. Yara bandı var ve ateş ölçer.
Hatırlarsınız geçen videoda o bana çıkmıştı.
Evet. Ne çıktı şimdi? Hello Kitty'li patlayan şekerimiz.
Patlayan şeker.
Kalp şeklinde lolibonlarımız ve bir tane şekerimiz.
Emir'e de çıkmıştı.
Evet. Külahlarımızdan, çok pardon.
Önemli değil.
Külahlarımızdan bu güzel oyuncaklarımız çıktı. Şimdi bakalım Emir'in ayakkabısından ne çıkacak? Ceylin, bize açabilir misin onu?
Ama bu sadece ayakkabı.
Tabii ki de açabilirim.
Bu açılmaz. Ayakkabılar açılmaz ki.
Emir'cim bu oyuncak.
Tamam, zaten anlıyorum.
Unuttun mu?
Ben açayım mı?
Ortasından ben yardım edeyim.
Aa!
Aa!
Ayakkabının içinden neler çıktı?
Sakız!
Bir tane sakızımız çıktı. Bir tane futbol kupası, futbol topu, bir tane bayrak.
Merhaba. Seni çok özledim.
Hadi bunları yapar mısın bana Ceylin?
Bir de şampiyon
Tabii ki de yapabilirim.
Bunu da stickerları yapıştıracağız.
bileziği. Bakın.
Bunlar da armamızın yıldızları.
Bir de bu şampiyon kupası.
Evet, kupa.
Kupa. Kupa. Şimdi başkaya bakalım.
Şimdi başka bakalım şimdi. Ceylin bize sürpriz kutusunu açacak.
Hayır, önce ben. Önce ben. Tamam. Bir
Neler çıktı hemen Ceylin'in yaptıklarına bakıyoruz. Bir tane topumuz var. Bir tane kupamız var arkadaşlar.
tane kupamız var. Bir tane de sürpriz futbol topumuz.
Bir de bayrağımız var. Evet, şimdi Ceylin Hello Kitty'li bize gösterir misin kutunu?
Bu benim sihirli sandığım.
Hello Kitty'li sihirli sandığımız var. Sihirli sandığımızı açıyoruz şimdi.
Hemen şuradaki
Sihirli sandık bir.
Lolliponi şeyini çıkaralım.
Şimdi açalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Çok güzel bir şeyler çıkıyor.
Bakalım mı?
Bir zar. Bunu birleştirerek zar yapacağız.
Bunu birleştirip zar yapacağız. Bir oyun çıkıyor sihirli sandıktan bence.
Bir dakika Emir'ciğim.
Sihirli
Şöyle bir şey.
O rengarenk bir sticker çıktı. Bu da bir yerlere yapışacak. Bir sticker daha.
bayrak.
Şöyle bir şey.
Bu oyunumuzun tarifi yolu var. Evet, oyunumuz çıkıyor Ceylin. Çok güzel. Birazdan bununla oynayalım. Arkadaşlar bizi takip ederseniz bu oyunla güzel bir video atacağım size.
Geçen videoda böyle bir çerçeve çıkmıştı. Ve şimdi bu çıktı.
Evet, Hello Kitty'li oyunumuz ve oyunumuzun parçaları.
Ve bir sticker.
Evet, stickerlar.
Ve iki tane şekerler.
İki tane şekerimiz çıktı.
Şimdi biraz daha açalım.
Sürpriz kutumuzu bir tane daha var Ceylin.
Aa evet.
Sürpriz
Biraz daha
Görmemişim.
kutumuzdan.
açalım arkadaşlar.
Evet, Emir'in çok fazla hediyesi var arkadaşlar. Bunların hepsini açacak.
Hayır, hediye değil, oyuncak.
Evet, oyuncakları var. Arkadaşlar videolarımızı takip edip ne oyuncaklar açtık, ne hediyeler açtık. İzlerseniz çok seviniriz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.